Üzüntüm bu dünyaya muhterem. Ölümün nasihat olamadığı, ölümün ıslah edemediği insanlara üzüntüm. Bunca dakikalarımız sayılıyken en güzel zamanları sevdiklerinden uzakta heba edenlere üzüntüm. Bayram günleri çocuklarının yolunu gözleyenlere üzüntüm. Onca bekleyeni varken bayramı tatil bilip tatil mekanlarına gidenlere üzüntüm. Bitmeyen rekabetlerimiz, bitmeyen kavgalarımız, bunca rahmete, bunca ize, işarete, bunca ders çıkarılacak şeylere rağmen hala ders çıkarmayışımıza üzüntüm. Üzüntüm kıymetini bilmediklerimize, şükrünü eda edemediklerimize.